Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey konuşacağım. Evet, bazı kişiler şu videomda yanlış anlamış.
Şimdi size itiraf etme vakti.
Aslında yaşlı teyze de bendim.
Aslında ben o kardeşimin hesabındaydım. Yani o başka bir hesaptaydı. Hatta gösterebilirim hesabını. İşte şurada. Yani şimdi nasıl desem bilmiyorum. Nasıl desem, nasıl desem ya. Ee, ben eskiden
Blink'tim. Blackpink hesabım vardı. E, o yüzden o kanalım pek fazla tutmadığı için yedek hesap açmıştım ve yedek hesabını tutacağını bilmiyordu. Yani inşallah anlamışsınızdır.
e, lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.